Belki 2024 31 Mart seçimlerine hazırlık yapıyor herhalde AK Parti Genel Merkezi diye düşünebilirsiniz. Biz arkadaşlar 2024 31 Mart seçimlerine 4,5 sene önce 2019 seçimi, 2019'un 31 Mart'ında yapılan seçim bittikten ertesi günden itibaren başladık. Biz dersine çok iyi çalışan, biz imtihan gününü öğrendiğinde haragüre, paldır küldür, derme çatma ders yapan tembel bir öğrenci gibi değiliz. Biz dersine çok iyi çalışan, her şeyle birlikte her şeyin Rabbimizin bize nasip edeceği başarının bizim gayretimiz ve çabamızın sayesinde olacağına inanan bir siyasi hareketiz. Bizde tembellik, bizde bugünün işini yarına bırakmak diye bir şey yok. Biz her şeyimizle birlikte Allah'ın izniyle yerel seçime hazırız. 2024 31 Mart seçimine hem de sadece hazırız demekten öteye değil, bütün hazırlıklarımızla birlikte hazırız. 20 gün sonra seçim olacak dense yine bizim teşkilatlarımız, sistemimiz öylesine kurulmuş, öylesine iyi bir altlığa sahip olan bir mekanizmamız var ki tereddütsüz hemen mobilize oluruz, harekete geçeriz. Bir hizmet hareketiyiz her şeyden önce. Biz ideolojik amaçlı kurulmuş, ideolojik amacının sağladığı bir takım imkanları daha sonra kendilerine makam, rütbe ve mevki edinme telaşı içerisinde olan muhalefet partileri gibi bir siyasi hareket değiliz. Biz bir şey konuşurken, yani bir siyasi amaçla da olsun bir işi konuşurken, peki bunun neresinde insan var, neresinde hizmet var sorusunu hemen sorarız. Hizmetin ve insanın olmadığı, insanın odağında olmadığı hiçbir iş bizim hiçbir teşkilat toplantımızda da, hiçbir oturumumuzda da söz konusu olmaz. Kardeşlerim, 2024 seçimleriyle ilgili hazırlıklarımız tamam, onunla ilgili bir endişemiz yok. Ancak biraz önce de ifade ettiğim gibi şüphesiz ki biz çalışkan bir hareketin mensupları, çalışkan olan bir hareketin mensuplarıyız. Dolayısıyla biz bu süreçte de hazırız. Efendim yapılacak bir şey yok anlamında <laughs> aman anlaşılmasın. Muhakkak ki yapılacak çok şey var. Muhakkak ki kapı kapı, muhakkak ki insanımızın her birine erişebildiğimiz kadar erişeceğimiz bir süreci yöneteceğiz.